Evet Efe'cim. Şimdi karesi ve kübü olayını anlatmıştık. Ben bir daha hatırlatayım. Karesi ve kübü ne demekti? Bir sayının mesela A'nın karesi demek A çarpı A demek. A'nın kübü demek A çarpı A çarpı A demek. Örnek ikinin karesi demek. Bu askerimizdi. Şu askerimizdi. Şuna da komutan diyorduk unutmamak için, aklımızda kalsın diye böyle bir oyun oynuyorduk. Askerler yan yana diziliyordu değil mi? Şunlar iki çarpı iki. Mesela iki üssü üç olduğu zaman yine askerlerimiz şunlar da iki çarpı iki çarpı kaç defa? üç defa diziliyordu. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz diyorduk. Mesela sekizin karesi sekiz çarpı sekiz altmış dört diyorduk. altının karesi altı çarpı altı eşittir otuz altı diyorduk. O zaman ben şöyle bir soru soruyorum. yirmi beş kimin karesidir? Ee, şöyle düşüneceksin. Hangi sayı kendi kendisiyle çarpıldı da hangi sayı kendi kendisiyle çarpılırsa yirmi beş olur? Bunu düşünüyorsun.
Ee, B
Aynen diyorsun. Şimdi bu bilgileri hatırlattık. Hemen sorulara geçelim. Bu sayfadaki sorular, Efe arkadaşınız size yardımcı olacak arkadaşlar. Bu sorular aklınızda kalırsa çok iyi olur. Nerede iyi olur? beşinci sınıfta iyi olur, altıncı sınıfta iyi olur, yedide sekizde hep iyi olur. Şimdi soru şu. Aşağıdaki doğal sayıları bir doğal sayının karesi veya küpü şeklinde yazınız. Tamam. Küpü neydi? Mesela ikinin kübü şu. ikinin karesi bu idi. Ya da beşin kübü. beş üstü üç kübü okunuyor. Efendim beş üstü iki, beşin nesi okunuyor? beşin karesi okunuyor. Bu bilgileri de hatırlattık. Şimdi hızlıca Efe'cim devam edelim. Söyle bakalım. yüz kimin karesidir?
Onun
Onun karesidir. sıfır kimin karesidir?
sıfır e, sıfır üstü üç ya da iki de olabilir. dört olabilir.
dört kimin karesidir?
dört iki üstü iki
Aynen. dört karesidir.
karesi.
Hatırlıyor musun bunu da?
dört yüz, evet, hatırlıyorum.
yirminin karesidir. Hemen şey yapalım. Ee, bir açıklama yapalım.
Bakayım, paylaşımı durduralım.
Tamam.
Beyaz tahta açalım. Beyaz tahtada. Sen arkadaşlarına anlatır mısın? Mesela yirminin karesini kolay yoldan nasıl buluyoruz? otuzun karesini kolay yoldan. Bunların hep kolay yoldan nasıl bulunduğunu bize anlatır mısın? Mesela yirmi çarpı yirmi. Şu iki ile ikiyi çarpıyoruz. dört. Yanına bir de neler geliyor? Uçarak şöyle ciu diye uçarak yanına sıfırlar geliyor. Birinciyi ben yapmış olayım. İkinciyi sen yapar mısın Efe'cim?
Tam ikinci ben yapayım. Ee, İlk önce buraya iki tane otuz yazıyoruz.
Evet.
Ee, sonra ilk önce otuzlu otuzu ay, üçlü üç çarpıyoruz.
Evet.
Üçlü üç dokuz. Bir de e, otuzun yanındaki sıfırları da dokuzun yanına koyarsak, yani yanındaki sıfırları da koyacağız. dokuz yüz oluyor.
Güzel oldu. Üçü de yapar mısın?
Tamam.
Teşekkür ederim.
dört e, ilk önce buraya e, iki tane kırk yazıyoruz.
Tamam. Çünkü karesi diyor. O yüzden iki tane. kırk. Arada da çarpma var.
Hı hı. Buralarda çarpma. dört kere, ilk önce dört kere dördü çarpıyoruz.
altı.
on altı oluyor. Sonra yanındaki sıfırları koyuyoruz. on altının yanına. bin altı yüz oluyor.
Harika, çok güzel. Devam edelim. Dördüncüyü de yapalım. Geri döneceğim.
Tamam. Ee, ilk önce yine aynı şekilde e, beş e, elli yazıyoruz.
İki tane elliyi yan yana yazıp çarpıyor arkadaşınız.
Evet, ben pek iyi sıfır yazamadım.
Beş kere
Ee, sonra beş kere beş, ilk önce beş kere beş çarpıyoruz. yirmi beş. Sonrasında sıfırları koyuyoruz. Ee, e, iki bin beş yüz oluyor.
iki bin beş yüz oluyor. O zaman şöyle bir şey soruyorum ben sana. dört yüz kimin karesidir?
Tamam. dört yüz kimin karesidir?
yirmi.
yirmi,
dokuz yüz kimin karesidir?
otuz,
bin altı yüz kimin karesidir?
kırk,
iki bin beş yüz kimin karesidir?
elli.
Harika. Hemen ee, dur bakayım. Kaldığımız yere dönelim. Çok güzel bir iş yaptık. Harika bir şey yaptık. dört yüz kimin karesiymiş? yirminin karesiymiş. sekiz kimin kübüydü?
E, sekiz, e, iki,
ikinin kübüydü. Hemen açayım ben bunu sana. iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört. iki kere dört sekiz. sekiz ikinin kübüydü. kırk dokuz kimin karesiydi?
kırk dokuz, yedinin,
birinin karesiydi. on altı kimin karesiydi?
e, on altı, dördün karesiydi.
Karesiydi.
bir, e, üçün karesiydi. Ya da iki de olabilir.
Bir birin karesi de olabilir, bir birin kübü de olabilir. Bunu da ben sana e, şey yapayım şimdi. Yeni paylaşım yapayım.
Tamam.
Bak şimdi. Bir değişik bir sayı, tamam mı? Bir, birinci kuvveti bir, birin ikinci kuvveti bir, birin üçüncü kuvveti bir kere bir, bir, bir kere bir, bir gene bir. Birin yüzüncü kuvveti desen bir kere bir, bir, bir kere bir, bir, bir kere bir, bir gidiyor ya böyle. Birin yüzüncü kuvveti bile olsa gene bir çıkıyor. Böyle bir durum var. Bunu hatırlatmış olayım.
Hı hı.
Efendim, hemen dönelim sayfamıza. Geldi mi sayfamız? yüz altmış dokuz kimin karesiydi?
Ee, yok şu anda beyaz ekran.
Tamam. Bir daha dinleyelim. Sayfa geldi mi şu anda?
Ee, şu anda geldi.
Tamam. yüz altmış dokuz kimin karesiydi Efe'cim?
Ee, yüz altmış dokuz on üçün karesiydi.
Harikasın işte bu. yirmi beş kimin karesiydi?
yirmi, yirmi beş beşin karesiydi.
Evet. üç yüz kırk üç kimin kübüydü?
Ee, e, yedi.
Tamam. altmış dört için iki çeşit yol vardı. Ya dördün kübü diyorduk ya da sekizin karesi diyorduk. sekiz kere sekiz de altmış dört, dördün kübü de altmış dört. dört kere dört on altı, dört kere on altı gene altmış dört ediyor. İkisi de altmış dördü verebiliyorlar. Efendim, altmış dört dördün kübü diyelim buna. yüz yirmi beş kimin kübüydü?
yüz yirmi beş e, beşin küpüydü.
beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş oluyor. yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti oluyor arkadaşlar. beş yüz on iki sekizin kübü, sekiz kere sekiz altmış dört, sekiz kere altmış dört beş yüz on iki oluyor. Bunları aklınızda tutarsanız çok yardımı olur size. altıda, yedide, beşte de. yüz kırk dördü hatırlıyor musun Efe'cim? Kimin karesiydi?
Ee, yüz kırk dört on ikinin karesiydi.
yüz kimin karesiydi?
otuzun.
otuzun karesiydi. sıfır, sıfırın karesiydi. sıfırın kaçıncı kuvveti olursa olsun sıfır çıkıyor. otuz altı kimin karesiydi hatırlıyor musun?
otuz altı altının karesiydi.
Bunun karesiydi. Harikasın. altmış dört az evvel şöyle düşündük. dördün kübü olarak düşündük. Şu anda da sekizin karesi olarak düşünürüz. Gene o da altmış dördü veriyor arkadaşlar. Bulamadım kalemi. Ha, sekizin karesi.
yüz yirmi bir kimin karesiydi Efe'cim?
E, yüz yirmi bir on birin karesiydi.
dokuz kimin karesiydi?
E, dok, e, şey üçün.
üçün karesiydi. bin kimin kübüydü?
bin on üstü yedinin.
üç. on üstü üç. onun kübüydü.
Ay, on üstü üç.
Aynen. on kere on. yüz. on kere yüz. bin diyorduk şuna. onun üçüncü kuvveti diyorduk. Efendim on üstü üç. iki yüz on altı altının kübüymüş arkadaşlar. altı kere altı otuz altı. otuz altı çarpı altı iki yüz on altıyı veriyor. Aklınızda tutabilirseniz tutun, bunu da güzel olur. Efendim hepsini, hepsini aklınızda tutmak zorunda değilsiniz ama bilhassa bazılarını aklınızda tutmanız çok iyi olur. Altının kübünü de zamanla yavaş yavaş alışırsınız, öğrenirsiniz. seksen bir kimin karesiydi Efe'cim?
E, seksen bir dokuzun.
bir kimin karesiydi?
bir ikinin.
Hayır.
E, yani yani bir üst bir
birin karesiydi. Bir, az evvel anlattım. Tamam, teşekkür ediyorum. birin karesi de bir, birin yüzüncü kuvveti de bir, hepsi bir. iki yüz elli altı kimin karesiydi?
iki yüz elli altı on altının karesiydi.
yüz yirmi beş kimin karesi?
on beşin.
Süper oldu. Vallahi işte bunları var ya bak arkadaşlar, aklınızda tutarsanız beşte, altıda, yedide, sekizde hep rahat edersiniz. Ee, videoyu geriye alıp tekrar tekrar bence izleyin, aklınızda kalsın. Şimdi hızlıca bir daha tekrar edelim mi Efe'cim? Kaç dakika oldu? Çok uzun video da çekmek istemiyorum çocuklar sıkılmasın diye. Hemen hızlıca söyle. yüz kimin karesi?
yüz onun karesi.
sıfır kimin kübü?
E, sıfırın.
sıfır kübü. dört kimin karesi?
ikinin.
Harikasın. dört yüz kimin karesi?
dört yüz yirmi.
İşte sekiz kaçın kübü? ikinin kübü. Değil mi canım? Evet.
Evet.
dokuz kimin karesi?
Ee, kırk dokuz mu hocam?
Evet.
kırk dokuz e, yedinin karesi.
altı kimin karesi? Bak bakalım.
on altı dördün karesi.
bir kimin kübü?
birin e, kübü.
Aynen. yüz altmış dokuz kimin karesi?
on üçün.
Harikasın canım. Teşekkür ediyorum. yirmi beş kimin karesi?
yirmi beş beşin karesi.
üç yüz kırk üç kimin kübüymüş?
yedinin küpüymüş.
İşte bu. altmış dört kimin kübü?
dördün.
yüz yirmi beş kimin kübü?
beş.
beş yüz on iki kimin kübü? sekizin. sekiz kere sekiz altmış dört. sekiz kere altmış dört beş yüz on iki. yüz kırk dört kimin karesi canım?
yüz kırk dört on ikinin karesi.
dokuz yüz kimin karesi?
dokuz yüz otuzun karesi.
sıfır kimin karesi? sıfır. otuz altı kimin karesi?
sıfır, sıfırın karesi.
otuz altı kimin karesi?
otuz altı altının karesi.
Kere altı otuz altı dedemin sakalları yolda kaldı.
Hı hı.
sekizin karesi, on birin karesi, üçün karesi, onun kübü, altının kübü, dokuzun karesi, birin karesi, on altının karesi ve on beşin karesi diyoruz. Burada kaydımızı bitiriyoruz. İnşallah Efe ile yaptığımız bu çalışma hepiniz için faydalı olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın.